İkinci defa okudu. İkinci defa okuyunca o çocuk bu ayeti okurken ruhunu teslim etti. Hazreti Ömer Efendimiz bana neden haber vermediniz der. Onun makberine gider. Kabri başında şu ayeti okur. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ. Allah'ın rızasını kaybetmemek için gecenin yarısında telefon yanında şeytan bak diyor, harama dal diyor, o kadının ardında yürü diyor. Öyle konuşuyor ki delikanlıları tahrik ediyor. Ama Kur'an-ı Hakim sana o kadına bakarsan, gözünü çevirirsen Allah'a bunun hesabını veremezsin diyor. Kendinden geçiyor, ruhunu Allah'a teslim ediyor. Ömer buyuruyor ki senin gibi müminlere, Müslümanlara, delikanlılara Allah iki cennet vaat ediyor. İki cennete ulaştın mı ey delikanlı diyor.